Merhaba arkadaşlar, bugün yine pes oynuyoruz. Kadrom bu şekilde. Ee, bu dizilişte biraz oynamak istiyorum. <clears throat> Hatta şöyle yani şöyle yapılabilir ya. Inzaghi oynasın ya da Osimhen kalsın. Hız kesmeden maça geçelim. Derecemizi görüyorsunuz. Söyleyecek söz yok yani. Neyse, rakip gelince ben de geleceğim. Rakip geldi arkadaşlar. Bakalım hangi klasmanı atacak. Ee, bizden yüksek, güzel. Sıralamasının bizden yüksek olması iyi. Çok derece düştük. Biraz artı, arttıralım şu dereceyi ya. Kubo girer sonradan. Inzaghi girer sonradan. Raul girer. Sonra girerler işte ya. Bakayım. Rakibin kadrosu da öyle güzel bir kadrosu var. üç bin yüz iki kolektif. Eski de bir oyuncu. pes zamanlı oyuncular da var. Iniesta ve Cruyff. Şöyle maçtaki rollere bir bakalım. Ayarlıydı değil mi? Tamam, ayarlıymış. Geçelim maça hemen. Çok derece düştük son günlerde ya. Ya son günlerde değilim işte, dünden beri. Oyuna alışamadım tam. Oyun biraz hızlanmış. Şutlar falan bir değişmiş. Bir de dizilişi tam oturam oturtamadım. Onu, onu deniyorum şu anlık. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bir iki haftaya halle, hallolur her şey ya. Şöyle bir başlayalım santraya. Üstü atsak. Rodrigo'yu çekti oraya. Messi. Şimdi Rodri. Anlamadık ki ya. Rodri. İyi aldı şimdi iyi yere. Beckham. Beckham. Beckham'a. Beckham'a. Şurayı kapatsak şöyle. Üstü oynayacak. Al, atamadı, güzel. Şöyle verkaç yapalım, o da gitsin ileri. Messi. Çok güzel çıktık. Reece James sever onları. Çok güzel keser ama olmadı ya. Reece James'i de iyi bir ortacı diye aldım. Bakalım ne yapacak. Helal Rudy. Şöyle Rodri tekte. Cruyff. Messi, hata yaptık. Çok hata yaptık. Oo, güzel yaptı rakip de. Biz de kötü oynadık. Kasma. Abi kasma. Abi dur.
Abi yapma.
Dur artık ya. Yok, çıkamıyoruz defanstan. Neymar tekte, kaleci Courtois. Aha, adam iki kere aynı pozisyonu oldu. Aynı şutu çekti. Üst üste. İyi oynayamıyoruz ya.
Bir anda düştü vallahi formumuz. Kaleye doğru. Yana var. Şöyle bir defanstan pas çıkalım ya. Al Delight şunu sen. Deli. Şöyle şuraya at. Vay lan, hiç oraya çekmesini beklemiyordum adamı. Faulü ver hakem, güzel. Hadi kanka hadi uzatma hadi ya. Salak salak animasyonlar gösteriyor. Ne gerek var abi şu animasyon göstermene. Vuralım direkt. Riske atmayalım. Şöyle indirir gibi opsiyonu. Senin ben kontrolünü... Tamam. İyisin. İyisin oğlum. İyi değilsin. İyi değilsin abi. Ben zamanlamayı da ayarlamıştım ya. Zamanlamayı da ayarlamıştık mis gibi. Neyse. Kanka önün dönük ya. Yapma abi ya. Yedik değil mi? Rüdiger terse yolladı. Beckham. Beckham. Değiştireceğim dizilişi ilk yarı sonunda ya. Kesinlikle değiştireceğim hem de. Şöyle geldik. Şöyle bir şut fake. Önümüzü açalım derken. Messi. Son anda defans. Abi Rodri niye gidiyorsun ya? Dur. Aldı Reece James iyi. Cruyff, Messi, Osimhen, Cruyff, David Beckham, Beckham, Beckham. Şöyle üstü kapattım. Aha. Hata yerle Neymar. Güzel pres yaptık orada, rakip de inadına kısa pas atınca golü bulduk. Büyük hata rakipten. Yani orada uzun vurması lazımdı artık. Her yeri kapatmışım. Pas atacak yer yok. Çok güzel girdim be Reece James. Çok kritik. Şöyle şunu açalım aga ya. Ya biz hiçbir şey yapmadık aslında ilk yarıda. Golü bulduk yine. Rakibin hatasından da olsa golü bulduk yani. Şöyle Rodri'yi geri çekiyor. Abi bunu açınca niye daha çok kasıyor ya? Garip ya. Costacurta. Neymar. Oğlum vallahi çok kötü şu an ya. O kadar yansımıyor olabilir size de. Yine yanlışlıkla açıyorduk kaleci. Ben anlamıyorum nasıl oluyor yanlışlıkla hep ya. Çok garip.
Ben bir tık hücuma alayım bir. Şu korner dönüşü bir gol atayım ya. Rakip kaleye deniyor ama ya. Onu unuttuk. Şu o tarafı bir kapatalım oyuncuyla da. Yemeyelim boşa. Karambol. Messi. Beckham. Messi. Şöyle. Çok güzel. Allı Beckham. Atar. Atarsın ya. Abi dokunacaksın topa sadece. Şurayı kapatalım. Aşağı oynayacak. Aşağı oynayacak. Rodri çok güzel. Çok erken açmaya başladım kaleciyi. Onun meyvesini de yedik de yani. Rodri o kadar iyi kestin de. Ondan sonra uzaklaştırıyorum. Vallahi uzaklaştırıyorum. Hep aynı şeyden gol yiyorum. Delireceğim ya. Hep aynı şey ya. Abi rakip var ya yalnız. İyi korner kullanıyor ya. Bu adama biz korner vermeyelim. Şuraya attım. Rodri. Rodri kes o topu. Çok güzel Rodri. Şimdi Cruyff. Messi. Şimdi şöyle yapsak. Yapma abi ya. Şurayı kapat. Tamam. Forvet al. Forvet al. Şuraya atalım. Reece James. Yolladı. Ekipte kaldı abi ya. Şuraya atsak. Şuraya atsak. Şöyle önüne alsa. Şöyle bir pas. ikiye bir. Costa Curta'dan. Çok güzel çıktık Neymar. Kontrol mükemmel. Pas iyi. Cruyff kesti. Ama çok kötü oynadım orayı ya. O pası Rodri'ye atsan olmaz değil mi oyun ya? O pası Rodri'ye atsan olmaz değil mi? İnadına atmayacak ya. O pası inadına atmayacak. İnadına atmayacak. Basıyorum tuşa. Bas. Atmak istemiyor ya. Canı atmak istemiyor. O pası atsa atak yapacağım. Atmıyor ama. Şöyle indirsek. Beckham atsa. Offside. Abi güzel de düşünmüştük. Vurmamıştık. Bir değişikliğe gidelim. Bir golle atalım ya şu maçı. Şimdi Inzaghi girecek. Kubo girecek. Şöyle bir boş alanları değerlendirebilecek. Raul girsin. Dembele girsin. Şu Garnacho'nun kartını da merak ediyorum.
Ama iyiye benzemiyor yani. Dribbling falan iyidir de. Ne bileyim. Oyuncular bir tık hızlı mı yoruluyor? Bana mı öyle geliyor? Yani bu çünkü bitmemesi lazım. Rodri normalde yorulmaz. Dayanıklılığı bu adamın aslında o kadar da yüksek değilmiş ya. Ama o kadar hızlı yoruluyorlar mıydı ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Bilmiyorum. E şöyle yaptık değişiklikleri. Hadi bakalım. Ben bu rakibin uzun vuracağını düşünmüyorum. Tam son saniye oyuncuyu çekeceğim. Şurayı şöyle yaptım. Aldım onu değil mi? Hadi be. Uzun vurdu valla. Adam akıllandı orada ya. Al Rudi'ye. Çok güzel. Şuraya at. Çok büyük hata yaptık bu arada ya. Güzel. Rodri, Inzaghi, Leo. Ne? Tamam. Kapattım. Rodri. Rodri büyük oynadı bu maç ya. Bir yerde hata yaptı ama. O da o, o oyunun hatası ya. O Rodri'nin değil, oyunun hatası. Yok abi, Kubo'dan istediğim verimi alamadım ya. Ya Kubo'dan istediğim verimi hiç alamıyorum. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Çok atamıyorum işte dediğim gibi sınav haftam falan. İyi de oynayamadık aslında ya. Bir tane pozisyon kaçırdık. Maçın adamı Neymar olmuş. Golü atan isimde. Rodri yedi nokta sıfır almış. Gol asisti yok ama yedi nokta sıfır alıyor işte. Ee, güzel bir derecede aldık. Bayağı düşmüştük. Şöyle bir rakibi sıralamaya da bakalım. Bu video bu kadar. Binmiş sıralaması. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet. Araplara götten basın.